Bismillahirrahmanirrahim. Sembolizm binlerce yıldır büyük ölçüde değişmeden kalmış yeni bir biçim ortaya, yani geçmişten beri değişmeden kalmış gibi gözükse de yeni bir biçimle ortaya tekrar önümüze çıkmıştır arkadaşlar. Süpermen, Örümcek Adam gibi karakterler popüler kültür kahramanları antik çağ yaratılış mitlerinden ateşi çalıp insanlara veren ya da bir tufanın ardından dünyaya yeniden yaratan kahramanlarla benzerlik gösterir. Ancak diğer modern kültür kahramanları görünüşleri dünya çapındaki popülerlik ya da pek çok insanların arzuladığı lüks yaşam biçimleri bir ideali temsil eden ünlülerden oluşmaktadır. Yani şu an günümüzde bir popülizm haline gelen lüks yaşam, konforlu bir hayat aslında bizi bir şekilde sembolizmdeki insanın kendi içinde yerini bulamamasının nedenidir arkadaşlar. Çünkü insan buraya, dünya küresine rahatlık ve konfor olduğu için gönderilmedi arkadaşlar. Öyle düşündüğümüz gibi verilen kısa bir ömür içinde buradaki yaptıklarımızla sorumlu tutulacağımız bir yerde bulunuyoruz. Bunun için gereken hayatımızda bizim insanlara faydalı, vicdanlı ve merhametli olarak bir hayat yaşamamız gerekiyor. Devam edelim. Bu cazibe belki de bugün karşılaştığımız kökü çok derinlerde olan güvensizliklerden doğar. Başka sembollerle felaketin habercisidir. Örneğin Hiroşima üzerindeki mantar biçimli bulut atom bombasının ortaya çıkışını ya da New York'taki Dünya Ticaret Merkezi'nin çöküşü, her ikisi de en büyük yok oluş korkularımızı temsil eder. Aslında Batı'nın bir şekilde bu konularda sembolizmi kullanması, aslında Batı sembolizmi Doğu kültürüne göre Doğu kültüründe daha baskın gözükse de Batı çok daha baskın olarak kullanır. Çünkü Batı'nın Mesela atom bombasını atan, Hiroşima'ya atom bombasını atan pilotun nasıl atıldığını kendisiyle röportaj edildiğinde savaş tanrısı Shiva böyle istedi demişti. Bu <coughs> bombanın atılmasında ki orada aslında bu atom bombasının atılmasına pek gerek de yoktu arkadaşlar. Oradaki savaş anında. <coughs> Özür dilerim. Onun oradaki amacı insanların korku sembolüyle sindirmek için atılmış bir bombadır arkadaşlar. Orada aslında atom bombasının gerçekte atılmasının sebebi Kabala ve sihirle, büyüyle uğraşan Batı, Amerika, Avrupa gibi devletler, özellikle Amerika'nın Siyonizmin elinde olduğunu düşünürsek ki bunu meclisteki kongrelerde de görebiliriz. Yahudi sayısının mesela dünya üzerindeki kendi toplumun kendisini yöneten sistemle hiçbir bağlantısı olmayan ve yetkisi olmayan tek toplum bana göre Amerika'dır arkadaşlar. Amerikanlı toplum, yani oradaki yaşayan kitle kendini yöneten kitleyle hiçbir alakası yok ve hiçbir şekilde o kitleye müdahale edemez arkadaşlar. Bunu en son Kennedy suikastinde Amerikanlar çok acı bir şekilde deneyimlemişti. Bu mantar biçiminde olan Hiroşima'ya atılan bomba ise arkadaşlar, orada oluşan bulut şeklinde, mantar şeklinde oluşan bomba Kabala, sihir, büyü ve cinnilerden oluşan bir toplumun, bir güruhun insanlarla iletişimde olduğu sürece dönemde bunun atılması hakkında insanlara buradaki savaş masasına o geçmişten gelen bu batıl varlıkların isteğiyle olmuş bir durum aslında arkadaşlar. Bu daha derin bir konu. Bir gün bunu da açıklarız tabii ki isterseniz.
Yeniden bir bakış elde etmek istersek, nerede yaşarsak yaşayalım, eğer istersek sembollerle kuşatıldığımızı görürüz arkadaşlar. Bu zengin imge kaynağından habersiz yaşayıp gidebileceğimiz gibi çevremizdeki pek çok şeyi özündeki derin gerçeklerle de gözümüzü açabiliriz. Bu gözün açılması tasavvufi anlamda sembolleri anlayabilirsek aslında bu tasavvufi anlamda da bize katkı sağlayacaktır arkadaşlar. Hayata, doğaya, İslam'ın nasıl baktığını da bize nasıl bakmamız gerektiğini de açıklar arkadaşlar. Toprağın ne demek olduğunu, insan kanının ne demek olduğunu, insan kanı da bir semboldür arkadaşlar. Bayraklara bakın. Mesela Yahudilerin ve Batı'nın bayraklarında ekseriyet mavi ton ağırlıklıdır arkadaşlar. Çünkü orada Siyonizm ağırlığı vardır Batı'da. Ama Türkiye gibi devletlerde, bulunduğu yerlerde ise kırmızı bayrak ağırlıklıdır arkadaşlar. Kırmızı bayrak tabii ki farklı bir sembolü, mavi bayrak ayrı bir sembolü temsil eder. Nitekim bunu Hollywood'daki gördüğümüz süper kahramanlarda da görebilirsiniz. Nasıl ki Kaptan Amerika biyolojik olarak yapıldığında bir deney ürünü olduğu için mavi kostüm ağırlıktaysa, kırmızı ağırlıkta olan kahramanların ise insan olarak olduğu, yani saf ırk olarak görülür. Mavi ırk karışmıştır arkadaşlar. Kırmızı ırk saf ırktır. Nitekim Türkler kendilerini bu konuda saf ırk olduklarından dolayı aslında temelde kırmızı bayrak bu Osmanlı döneminden geçmişteki Türk devletlerine kadar uzanan bir dönemden bahsediyoruz. Bu da ayrı bir konu tabii ki. Devam edelim. Yaşam felsefesi ve metafizik yanıyla da ilgilenenler için sembollerle dolu bir dünya son derece zengin ve doyurucudur arkadaşlar. Nitekim bu kendimizi daha iyi anlamamızı sağlar ve hayatımıza taze bir bakış açısı getirir bize. Şimdi bundan sonra kozmosla ilgili dünyanın ve evrenin kozmosundaki varlıkları inceleyeceğiz. Gezegenler, aylar, Gezegen, ay, efendim yıldız, bildiğimiz bilmediğimiz galaksiler ne anlama gelir? Dünyadaki bizim bilinçaltımıza farkında olmadan oturtulmuş semboller nedir? Manevi anlamda baktığımız bu semboller ne anlama geliyor? Bunları inceleyeceğiz. İsterseniz bir giriş yapalım. Ondan sonra devam ederiz kalan vaktimizde. Güneş, ay, yıldızlar ve gezegenlerin hareketini gözlemleyip mevsimin değiştiğini fark eden insanlar zamanla evrenin doğal ritmine dair bir fikir sahibi olmaya başlar arkadaşlar. Binlerce yılda gözlemlediğimiz ortaya koyan ve doğal düzene uymamıza yardımcı olan bir kozmoloji oluşturduk aslında insanoğlu olarak. Doğal güçlerin kontrolünü de tapındığımız tanrılara atfettik. Böylece tanrıların üzerimizde salabileceği felaketleri ancak insanlar ile tanrıların birbirleriyle yardımlaşarak hayatta kalabileceği gibi yaygın bir inanış ortaya çıktı. Bu nedenle insanlar kozmik bir ahenk, mesela ekinler için hafif bir yağmur, denizciler için uygun bir rüzgar olabilsin diye adaklar adadı geçmişteki insanlar. Ki şu an el altından da birçok insan kurbanlar veriliyor arkadaşlar. Bu ne kadar medyaya çıkmasa da bu belirgin bir şekilde yapılan bir şey. Daha iyi araştırıp gören, özellikle sembollerle bu konuda ilgilenen, ezoterik olarak ilgilenen bireylerin özellikle mevsim dönümlerinde zengin bu elit dedikleri kişilerin nerelere gittiğine bir dikkat edin arkadaşlar. Bunların ritüel günleridir. Mevsim dönüşleri, sonbahar dönümü, ilkbahar, kış, yaz gidişleri, bunlar hep ritüel veya ayın tutulması, güneşin tutulması, bunlar önemli kapılar açar arkadaşlar. Portal kapıları gibi düşünün. Ölümcül kuraklıklar, deprem ve sel gibi doğal felaketler ise ilahi adalet olarak adledilir arkadaşlar. Nitekim üç semavi dinde de geçmiş peygamberlerin başlarına gelen halkının peygamberlerine isyan etmesi sonucu kimisinin üzerine taş yağması, kimisinin depremle, kimisinin sesle gibi, kimisinin rüzgarla, kimisinin çığlıkla, ses gibi doğal felaketlerle dünya kültüründen ortadan silinmesi geçmişteki peygamberlerin ve Allah'ın insanları bir şekilde doğayla terbiye ettiğini gösterir. Nitekim şu anki pagan küresel akıla baktığımızda, ki bu küresel akıl Yahudilerden oluşur arkadaşlar. Bu üst şeydekiler, sistemdekiler hem küresel ama Yahudiliği küresel paganlaştırmışlar arkadaşlar. Sebebi de büyünün genlere getirdiği getirisinden dolayı. Bu getiri onları bu dönemde pagan sistemlerine daha da menfaatleri daha da yöneltmiştir arkadaşlar. Bu doğal felaketleri mesela insanlar ilahi adalet olarak görüyordu geçmişte. Bunu engellemek için şu an bu elit dediğimiz kesimler doğa olaylarıyla, mesela doğanın yağmur yağması, kuraklık, nem, rüzgar gibi etmenleri etkilemek istiyorlar. Bir nevi kendi yaptıkları yanlışların doğa olarak kendilerine zarar vereceğini düşünerek Allah'ın kendilerinin inancıyla söylüyorum. Tabii ki bizim İslam inancında böyle bir şey kesinlikle mümkün değildir arkadaşlar. Ama ilim olarak tabii ki gelişmemiz, ilerlememiz lazım ki o insanlar zamanı geldiğinde mesela yağmur tohumlama teknolojileri gibi bu teknolojilerle bazı ülkelerin yağmurlarının çalındığı söyleniyor. Ki havada spreylemelerle tekrar güneş ısısının arttırıldığı söyleniyor ki bunların ben doğruluk payının çok fazla olduğunu düşünen birisiyim. İleride isterseniz bu konuları da değinebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Bu nedenle kozmik sembolizm din ile yakından ilişkilidir arkadaşlar. Örneğin güneş ilahi gücün evrensel bir simgesi iken Budistlerde ateşi cehaleti ortadan kaldıran bir bilgelik olarak görülür. Hristiyanlarda Hindular için su arınma simgesidir. Mesela orada Ganj Nehri vardır Hindistan'da. Oraya giren kişilerin arındığı söylenir ki çok enteresan bir şey. Orada su durağan olduğu için çok su birçok insan giriyor ve çok pis, su çok pis oluyor arkadaşlar. İnsan Dünya İnsan Sağlık Platformu bu konuda Ganj Nehri'nde belirli dönemlerde Hinduların yıkanması aslında bir salgın hastalığa bile neden olabileceğini öngörüyordu. En son 2024 yılı için. Şu an 2025'teyiz. Bakalım bu sene ne olacak? Gökyüzü ise bütün büyük dinlerde tanrısal varlığın meskeni olarak görülür. Ki bizim İslam olarak konuşursak arkadaşlar, bizim dinimizde gökyüzünde bulunmaz bizim Allah. Allah her yerde, her zerrede hazır ve nazırdır. Devam ettiğimiz bu bilgilendirme kitabında öyle söylemiş ama biz burada bir düzeltme yapalım. İslam inancında kesinlikle böyle bir şey mevcut değildir. Allah ne yerde, ne gökte, ne batıda, ne doğudadır arkadaşlar. Yani yerin altına giren gökyüzündeki Allah'tan kaçabilecek mi? Veya doğudaki batıdakinden kaçabilecek mi? Böyle bir şey mevcut değil. Bizim inancımız elhamdülillah Allah insanlara şah damarından daha yakındır dediği bir anlayışa sahibiz. Yani yerin 7 katına da inseniz, göğün 7 kat üstüne de çıksanız ki gök kubbe şu an çıkabilecek durumda değiliz. O da ayrı bir kolpa bence. Ay'a çıkılması, Mars'a gidilmesi. Nerede olursak olalım, orada tasvirler onları taltif etmek amaçlı Hristiyanlık ve Musevilikte gökyüzünü kutsal olarak gördükleri için ki Türklerde gök tanrı inancı vardı bir dönemde Müslüman İslam'dan önce. Gökyüzünde bu eksik bir anlayıştır arkadaşlar. Ve aslında çok tehlikeli de bir anlayıştır. Gökyüzü güzeldir arkadaşlar. Güzel, hoş, insanı ferahlatır, dinginleştirir. Nitekim sevgili Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem gökyüzüne baktığınızda ferahlatır demiştir. Ama biz Allah'ı gökyüzünde arayamayız. Allah'ı gökyüzünde arayan gaflete düşer. Allah her yerdedir arkadaşlar. Allah'ı aramak isterseniz en küçük yapı taşından en büyük galaksilerdeki gözünüz görebildiğimiz veya göremediğimiz en küçük varlıktan, zerreden küreye kadar tüm varlıkların içinde arayabilirsiniz arkadaşlar. Bundan emin olun. En iyi arayacağınız yer de arkadaşlar kalbinizdir. Manevi olarak, sembolizm olarak bahsediyorum. Kalbinizi arayın arkadaşlar Allah'ı. Çünkü Beyazıt Bestami'nin dediği gibi yere göğe sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım sözü de bir sembolik anlamı taşır ve bu anlamı iyi düşünmemiz gerek arkadaşlar.
Gerçekten de aydan yıldızlara, gök gürültüsünden şimşeğe kadar gökyüzündeki her şey sembolik olarak uhrevi alemle ilişkilendirilmiştir. Gökyüzüne yakınlarından ötürü dağlar da kutsal sayılmıştır. Yüce dağlar, hatta söylemleri de öyledir yani, yüce dağlar, ulu dağlar gibi. Her birinin kültürden kültüre değişen tanrıları, tanrıçaları ve doğaüstü temsilcileri vardır arkadaşlar. Bu gökyüzünde bulunan varlıkların. Yaratılış mitleriyle bütün dünyayı etkisi altına alan bir tufanı anlatan efsaneler bütün kültürlerde ortaktır. Ve evrenin gizemine açıklık getirmeye çalışırken kozmik sembolizm kadar da ilahi adaletten de söz edilir. Bu konuda semboller ilk insan toplulukları için önemliydi. Çünkü insanların bir arada daha uyumlu yaşamalarına olduğu kadar ilahi aydınlanmaya ve bu yolda çaba sarf etmelerine de yardımcı oluyorlar. Erken dönem kültürlerinde bilim, kozmosun dört ana elementi olan toprak, ateş, su ve hava ile sembolik bağlar kurmaya çalışmıştır. Hava ile ateş sembolü olarak eril ve aktif, toprak ile su ise dişil ve pasif olarak görülmüştür. Yani hava ile ateşi bir bölüm, suyla toprağı ise bir bölüm. Hava ile ateş erkek, eril gibi görülmüş. Toprak ile su, hani toprak ana deriz ya arkadaşlar. Onun gibi düşünebilirsiniz. Toprak ile su daha dişil olarak görülmüştür. Elementler arasında denge kozmik ahengin temeli sayılmıştır. Sembol, işaretlerle, sembollerle içinde yaşadığımız dünyayı bilimsel olarak kavrayışımızın gelişmesinde yaşamsal rol oynamıştır. Örneğin astronomi ve astroloji insanların gezegenlerin gökyüzünde neden hareket ettiğini ya da yıldızların neden takım yıldızlarla oluşturduğunu açıklamak için kozmik sembolizme başvurduğu antik çağlarda gelişmeye başlamıştır. Mevsimsel ve kozmik sembolizmde de zaman ölçümleri yapılırken her zaman güneş ile ayın günlük ve mevsimsel hareketleri esas alınmıştır. Bu sadece arkadaşlar, bu kadar bilgi sadece sembolizm içinde değil, pagan ritüelinde de çok kullanılan bir bölümdür arkadaşlar. Modern bilim pek çok buluşuna rağmen kozmik sembolizm insanlar için anlamını koruyarak dilimizi renklendirmeye devam etmektedir. Mesela ünlülere yıldız deriz. Çoğu ulusal bayrak ilahi iktidar ve gücü işaret eden güneş ve ay gibi kozmik sembollerle kendi kendilerini var olma potansiyellerini sürdürürler. Değerli taşlar, özellikle de burç taşları sembolik anlamda donatılmış ve astroloji popülerliğini hiçbir zaman kaybetmemiş. Bugün bile dünyamız işaret ve semboller aracılığıyla aydınlatmaya devam ediyor arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olsun. Beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz bir şey varsa yorumlarda bahsedebilirsiniz. Eksiğimiz varsa affola. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.